Osmaneli yeğenlerim, ben 63 yaşındayım. Zorkun'da 20 sene sizin atalarınızla ben aynı masada oturdum, sohbet ettim, çay içtim. Onlara ben emmi derdim, onlar da bana yeğenim derlerdi, severlerdi. Sizin hepinizin atalarınızın ben yeğeniyim yani arkadaş. Ona göre. Tekerekler, haslar, maçıklar, çıltırlar hepsini ben o emmilerimle otururdum. Hacı Mıstık Tekerek en birinci dostumdu. Beni çok severdi, şimdi sevmez. Sen dedim 140 sene yaşlan dedim buna. Hacı Mıstık Tekerek emmiye. Bir oğlum dedi 17 hap içiyorum, nasıl 140 sene yaşayacağım ben dedi. Moral verdim ama yaşattım birkaç sene daha öyle diye diye. Ölmezsen falan filan dedim. Hastaydım. Öldü rahmetli. Gerçi herkes ölecekti. Anamız babamız da öldü bizim. Dünya ölümlü çünkü. Kimse direkt kalmayacak. Önemli olan temiz bir iz bırakmak. Sevgi bırakmak, iyilik, insanlık, güzellik bırakmak. Mesela ben ne diyorum, Hacı Mıstık Tekerek emmi yanımda diyorum, seviyorum diyorum. Değil mi? Emmim de diyorum. Niye? Bana yeğenim derdi. Öyle hitap ederdi. Saygı duyardı. Ben de ona saygı. Zaten saygı yoksa bir toplumda orayı terk edin yani. Saygı, sevgi yoksa bulunduğunuz ortamda orayı terk ediniz. Ben 20 yıl takıldım büyüklerinizden. Daha hiçbir tane böyle çirkin bir kelime kullanan kimseyi görmedim. Osmaniye'nin işte Karaçay tarafına yerlileri, büyüklerinizden yani. Hiç ağzından pis laf çıkan kimseyi duymadım. 20 sene takıldım. Ne kadar iyi insanlardı hepsi. Terbiyeli, asaletli, kaliteli. Şimdi arıyorum öyle dostlar ama bulamıyorum. Yok yani. Kalmadı. Nesli tükendi yani. O tür adamlar piyasada yok. Varsa da ağızlarından her türlü pis laf çıkıyor koca koca adamların. Yani onların siddi olamazlar yani. Benim dostlarımın, Zorkun'daki emmilerim. Çok adam onların siddi olamaz yani. Böyle kaliteli insanlardı. Ağır başlı oturur kalkar. Hepsi terbiyeli, yüksek, vasıflı insanlardı. Ben onlardan başkasıyla oturmazdım ki. Gider yanlarına oturdum. Selamun aleyküm emmi derdim. Aleyküm selam yeğenim, hoş geldiniz derlerdi. Bana hürmet derler. Ben de onlara hürmet ederdim. Karşılıklı yani.
Keşke her ölen sizlerin büyükleri, ataları gibi güzel iz bıraksalar. İyilik, güzellik, insanlık, terbiye, ahlak. Herkes öyle iz bırakamaz yani. Yüksek vasıflı olmak gerekiyor. İz bırakmak için kalite olacak insanda. Kalitesiz insanlar iz bırakmazlar. İsmi söylenmez öldü müydü. Aynı gün unutulur. Ama ben unutmuyorum hiçbirini. Neden? Hepsi beni seviyorlardı. Ben onlara emrediyordum, seviyordum onları, sayıyordum, hürmet ediyordum. Tespih hediye ettim birinde herkese. Hacı Mıstık Tekerek emmi dedi, bunu dedi başucuma dedi duvara asacağım dedi. Oldu tespih işlemeli, siyah. Bunu dedi saklayacağım dedi, hatıra ömür boyu dedi. Tesbih hediye ettim. Bu da bana verdiydi. Ama bak bahsediyor değil mi? İyi insanlar oldukları için. Kötü insanların lafı edilir mi? Edilmez. Ben de sizin bir emminizim, yeğenlerim. Osmaniye gençleri. Siz de benim yeğenimsiniz yani. Ben 4 tane hastan okudum. 3 tane sınıf arkadaşım vardı. Hacı Has, Hasan Has. Öğretmenim de Hasan Has'tı benim, matematikçi. Yani 3 tane Haslardan sınıf arkadaşım vardı. Hasan Has da zaten benim öğretmenimdi. Matematik öğretmenim. Rahmetli oldu. Hacı Has vardı mesela. Çok temiz insandı. Sessiz, terbiyeli. Çıt çıkartmazlar. Yani Karaçay'ın gençleri benim ortaokul arkadaşımdır. Haslar en sessiz insanlardı yani sınıfın. Çok terbiyeli, akıllı dururlardı. Gevezelik gideyim falan yaramazlık yok, bilmezler öyle şey. Asalet vardı hepsinde. Terbiye. Allah rahmet eylesin hepsinin mekanı cennet olsun. Onlara bir Fatiha okuyalım kardeşlerim. El Fatiha. Kardeşlerim, Fatiha suresi her yerden geçer. Zaten mezarlıkta ruhlar durmaz ki orada. Gezer yani. Oraya da uğrar bazen mezarlığa. Ruh ölmüyor, beden ölüyor. Yani şu anda bu dua gitti onlara, ruhuna. Geçerli yani. Nereden okursan oku geçer dua. Mezarlığa gidip orada kimse yok yine. Orada madde var, kemik var.
Ruh yok. Ruh, zeka da ruhun içinde zaten. Beyin araçtır. Ruh bedenden çıktı mıydı insan ölmüş oluyor. Ölmeden ruh çıkmaz bedenden. Ruh doktoru var, ruh hastanesi var. Mezarda da ruhun El Fatiha yazıyor. Ruh var yani. Gözükmez insan ruhu. Ruhlar ölmez. Okuyacağınız Fatiha ulaşır büyüklerinize. Yani her yerden okuyabilirsiniz Fatiha suresini. Ölmüşlerimize. Dünyanın en kolay dini de İslam dinidir yani. Bundan daha kolay bir din yok. Tek cümlede Müslüman oluyorsun. Kelime-i şehadet getiriyorsun. Buyurun hep beraber getirelim. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dedin. Kalben ve zikren inandın. Allah birdir. Allah'tan başka tapacak tanrı yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir diyor. Zikren ve kalben inanacaksın yani. İnandın, Müslüman oldun. İbadet Allah'a borçtur, faydası insanadır. İnsanlar ahiret günü ameliyle yargılanacaklardır. Amel insanların canlı cansız tüm varlıklarla olan ilişkisidir. Diyelim ki bira falan içtin, alkol aldın. Dinimiz içmem diyor ama içtin diyelim. Dinden çıkma yok yani. Gene Müslümansın, müminsin. İçki de içsen, ne içersen iç yani. Dinden çıkma yok. Bir tek Allah'a şirk koşarsan dinden çıkar insan. Yoksa çıkma yok. Bir defa kelime şehadet getirdiğin an Müslümansın ölene kadar. Bundan kolay din var mı? Yılda en az iki defa namaz kılarsan da mümin oluyor. Mümin Müslümanın bir üst katı, Allah'a daha yakın kişi oluyor. Ha diyeceksin sen hoca mısın, hacı mısın? Değilim. Doğduk doğalı anamızdan, babamızdan, büyüklerimizden duyduklarımız var. Camide hocalar vaaz veriyor mesela, imamlar. Onları dinlemişiz. Ne oluyor? Bilgi sahibi oluyor. Kur'an-ı Kerim'i kavramış oluyor. Anlamış oluyor ne dediğini, ne istediğini. Bilmeyen var içimizde. Kur'an ne diyor, nasıl yaşar, ne yapacağını. Hepsini biliyor hepimiz işte. Bilmiyorum diyen yalan söyler yani. Turist olun da Amerikalı bilmem yani. Başka dinden olun. Ama bir Müslüman evladı bilir yani. Şu anası öğretiyor, babası, dedesi diyor, şöyle ol, böyle ol. İşte dindir o. Din insan yaşamına şekil verir. Şu yasak, bu haram, bu helal, bu sevap, günah gibi.
Aynı zamanda binlerce yıldır insanlar dinlere ihtiyaç duymuşlardır. Din yani liman olur, kayıklar sığınır ya. İnsanlar da limana sığınır gibi dine sığınırlar, manevi huzur bulurlar. Din faydalıdır yani, aşırıya kaçmamak şartıyla. Kötü din de yok dünyada. Kötü mezhep, kötü inanç yok. Kimse yani başka inançtan, başka dinden, mezhepten bilmem ne deyip hor görmesin kimse kimseyi. Hiçbir dinde kötü bir şey yazmaz yani. Kötü iş yoktur. Bizim dinimizde var mı? Hiç duydunuz mu Kur'an'da kötü bir iş yapın dediğini? Göremezsiniz. Öbür dinler de aynı. Şimdi neyse ben gideceğim yerlerim. Gidiyorum. Hoşça kalın.